Of. Efendim Luki.
Abi.
Efendim.
O ben geldi abi havalimanında bekliyor. Arabaları hazırladım.
Tamam canım. Şimdi dışarı geliyorum. Ben de geçeyim.
Başlıyor la başlıyor.
Kardeşim. Aracı çalıştır da havalimanına gidiyorsun. Havalimanı, havalimanı. Ha burada burada. Owen. La sen buralara gelir miydin ya?
Vallahi gelmek zorunda kaldık biliyorsun adam.
Niye, ne oldu ki?
Abim vuruldu ya.
İntikam mı?
Öyle bir şey de.
Kim? Kim vurmuş ki abi, hayırdır?
Riyan diye bir eleman varmış.
Ya. Allah. Bir bara gidelim de tam detaylı konuşalım.
Sen tanıyor musun onu?
Hoş geldin patron.
Atla. Bara git tekrardan. Aynı yere.
Sen bu Riyan diyen herifi tanıyor musun?
Yani görmüşlüğüm var da o kadar şeyim yok. En son hapisteydi. Bugün herhalde çıkacakmış bildiğim kadarıyla. Hapisten.
O zaman bir ziyaretine gidelim.
Konuşuruz ya onlarla. Çok racon yaparlarsa başlarım zaten onlara. Sıkıntı değil. Senin için sıkarız onlara.
Çıksın biraz.
Gel bakalım içeri geçelim.
Şimdi buraya hapisten mi çıkacak şimdi? Hapisten mi çıkacak şimdi?
Efendim?
Şimdi hapisten mi çıkacak Ryan?
Anlayamadım.
Hapisten mi şimdi çıkıyor?
Vallahi hapisten çıktığını bilmiyorum. Ben dedim işte.
Bugün çıkıyor işte. Şimdi
Tamam. Şimdi mi?
bekleyek. Dur bakalım bekleyek.
Selamun aleyküm.
Oo kardeşim ben.
Ne yaptın kardeş?
Ne haber?
Eyvallah. İyi, senden ne haber?
Ne zamandır yoksun ha. Herkes seni bekliyor.
İçerideyiz, ne yapalım işte. Yeni çıktık.
İyi baktılar mı orada sana?
Oo aslanım. Normal. Eyvallah. Oo eyvallah kardeşim. Ne yapıyoruz? İyi dostum, senden ne haber?
Vallahi sen biliyor musun bu sus işledin ya. Adamın kardeşini öldürdü.
Ya o da hak etmişti kardeşim.
He, onlar çağırıyorlarmış bizi.
Gidelim. Gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Emanetler yanımızda olsun mu?
Yanımızda, sırtımızda beklesin.
Tamam gel.
Hamle yaptıkları zaman sizden de bekliyorum.
Yazsınlar bakalım ya. Ne olacak?
İşte bunlar. Bunlar benim abimi öldürdü.
Tamam tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, bizi çağırmışsınız.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Tamam John oradan kalk. Adamlar oraya bir otursun bakalım. Aleykümselam. Buyur otur.
Geçin bakalım.
Şimdi şu arkamdaki oturan kişi abisi benim yakınımdır.
Evet.
Bunun abisini öldürmüşsün, doğru mu?
Doğrudur.
Hayırdır?
Ufak bir münasebetimiz vardı. Kafa tuttu, sıktım öldü.
Şimdi ben sana burada sıksam ne olur mesela?
Yani sen burada bana sıkamazsın.
Sebep?
Bakma 3 kişiyle geldiğimize.
Allah.
Aynen öyle. Bekle ben de toplayayım, gelim kapatayım.
Diyorsun.
Yani kardeşini de öldürmemi istemiyorsanız
Allah Allah. Yani sen diyorsun ki yarını bekle kim kimi siktiyse he?
aynen öyle. Aynen öyle. Kim kimi yerse kral.
Tamam lan. Bak normalde şimdi öldürecektim sizi ama kendime güveniyorum.
Şimdi kimi öldürüyorsun kardeşim?
Seni öldüreceğiz kral. Adamlarını, seni, sülaleni bu haritadan sil.
Yer mi?
Yer tabi oğlum, hayırdır ya?
Hayırdır kardeşim? Kim kimi vuruyor?
Hayır da bayırdır kardeş.
Bekliyorum.
Şimdi 3 saniye içinde burada kayboluyorsunuz. Yarını satacağım.
Derken
Dediğim gibi hadi.
oğlum bekle bak, burada bekle. Yarın bütün ayımı toplayıp geliyorum. Burada yarın olmayan olan kim varsa sıkıyoruz.
Top olsun lan, hadi bakalım. Bakacağız hadi. Kaybolun lan buradan hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Kaybol derken kardeş.
Hadi bakalım. Kaybol derken ya şu burada bakalım.
Hadi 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 hadi.
Haydi görüşürüz.
Göreceğiz kardeş kim kime yerse.
Çıkın hadi. Hadi. Çabuk.
Mermi olmuş 5 kuruş amına koyayım.
Hadi. Hadi sen de, hadi sen de, sen de, hadi sen de. Çabuk hadi hadi. Hadi lan. Gideceğiz hepsini.
Aman koduklarım ya.
Kardeş bunlar yarın cezasını alacak. Böyle dik konuşmalarına karşı illa onun bir karşılığı olacak.
Kardeş. Kan dökecek.
Ne istiyor yani? Kendisini öldürdüm. Kardeşini de mi öldüreyim? Ama yarın o da burada.
<laughs> Kan dökülecek kan.
O aileden bir kişi kalmayacak.
Canlarını susamışlar.